Şimdi diyorduk ya televizyonlarda, canlı yayınlarda EMADER'in de girişimleriyle kademeli emeklilik konusunda yapılan açıklamalar çok değerli, çok önemli. Bu açıklamalarda az önce paylaştık sizlerle SGK İstanbul Eski İl Müdürü Sayın Murat Göktaş güzel açıklamalarda bulunmuştu. Şimdi de sizlerle yine canlı yayında SGK uzmanı Sayın Murat Bal'ın açıklamalarını paylaşacağım arkadaşlar. Kendisi Sayın Mihriban Uğurlu'yla görüşmüş daha önce. Dernekte bir tane ikiz varmış arkadaşlar. İkizin işte bir tanesi EYT'den emekli oluyor. Bir tanesi işte bir günde iki günde kaçırıyor. Araya 17 yıl giriyor. Bunun hakkında konuşmuşlar. Onun detaylarını sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok ilginç. Çok ilginç. Sayın Murat Bal'a da buradan tekrar teşekkürlerimizi sunalım. Meclis tatil edildi. Tamam, anladık. Tamam da kademeli emeklilik sıkıntısının giderilmesi için sadece meclisi beklemeye gerek yok. Gerek sosyal medyada, gerek dışarıda yine konuşmalarda, yine milletvekillerinin desteklerinde, yine sosyal medyada, çoğunlukla televizyonda, canlı yayınlarda milletvekillerinin yapacağı açıklamalar çok değerli, çok önemli arkadaşlar. Gelin dinleyelim Sayın Murat Bal neler söylemiş. Söyle sesini de açacağım. Kendi sesimi kısayım.
Bakın ikiz bunlar. Aynı fabrikada işe başlıyorlar. Birisi, gerçek bu. Ben bu örneği de gördüm.
Burada siyasi irade
Diyebiliriz. Siz diyorsunuz ki prim gün sayısı esas alınsın, işe giriş tarihine bakılmasın diyorsunuz. Peki şimdi Sayın Murat Bal'a dönelim. Siz katılıyor musunuz bu fikre veya Türkiye'deki emeklilik sisteminde ne gibi reformlar yapılmalı size göre?
Bunun hükümet tarafından da zaten SGK bu bürokratlar tarafında bilindiğini de hepimiz biliyoruz. Bu konuda bir sıkıntı olduğunu onlar da farkında. Anladığım kadarıyla da bir çalışma yapılıyor bu konuda. Yalnız bu çalışmayı yaparken ben şunun da unutulmaması gerektiğini düşünüyorum. Bakın Üstadım biraz önce söylediği her şeye katılıyorum. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Dünyadaki hiçbir sosyal güvenlik sisteminde siz içinde kaldığınız için cezalandırılmazsınız. Siz içinde kaldığınız için ödüllendirilirsiniz. Aynen katılıyorum. 5000 günle kimsenin emekli edilmemesi lazım. Şu anda özellikle 2008 sonrasında uygulanan 7200 gün primin en düşük hale getirilmesi lazım. Yani 7200 gününden önce kimsenin emekli olamaması lazım ve bu çok doğru bir uygulama. Biz insanları basit ve kolay olarak emekli ettikçe işte sistemin üzerindeki yükü de artırmış oluyoruz. Burada bunların haricinde işe girişle alakalı olarak da söylediğine aynen katılıyorum üstadın. Bir gün işe girişin var diye sen bir başka insandan 20 sene önce emekli oluyorsun. Bu çok büyük bir adaletsizlik. Anayasaya aykırı, insan haklarına aykırı. Yani bunu konuşmak bile zulüm. Gerçekten de bir gün, sadece bir gün, iki gün, hatta şöyle bir örnek vereyim ben size o konuyla alakalı. İkiz vatandaşlar var.
Bakın ikiz bunlar.
Hı hı.
Aynı fabrikada işe başlıyorlar. Birisi, gerçek bu. Ben bu örneği de gördüm. E-Devletlerinde de gördüm. Bir tanesi fabrikada vardiya gerçekten 7 Eylül 8 Eylül'de. Bir tanesi de 9 Eylül sonrasında. Aslında aynı gün başlıyorlar işe.
Hı hı.
Sadece vardiya shiftleri ona diyorlar sen şu saatte gel, ona diyorlar sen bu saatte gel ve fabrikada ona göre işe girişini yapıyor. Ve bu insanlar ikiz. Ve devamında da maalesef ki aralarında çok büyük bir yıl farkı oluşuyor. Ya bu adaletsizliği kabul etmek mümkün değil. Çok büyük bir adaletsizlik var burada. Bu EYT kanununun bana göre, tekrar tırnak içinde söylüyorum, yanlış çıkması sebebiyle oldu. Eğer siz EYT kanununda minimum bir yaş korusaydınız, yani kadınlar 52-54 olabilirdi. Tabii geçmişi konuşmak şu anda bir şeyi çözmeyecek ama orada bir yaş korunsaydı bugün bu adaletsizlik, bu farklar da ben oluşmazdı diye düşünüyorum. Hem devletin üzerindeki o aktüeryel denge yükü de bu kadar artmazdı diye düşünüyorum. Ama yine aynı yere geliyoruz. Siyasi olarak çıkmış bir kanun olduğu için de bu şekilde tekrar Süleyman, biraz önce Murat Bey'in söylediği Süleyman Demirel'in zamanındaki yaşı kaldırma gibi hiçbir yaş sınırı tanımaksızın, hiçbir teknik rapora, teknik analize önem vermeksizin çıktığı için de şu anda konuştuğumuz konular yine aynı oldu.
Hı hı. Şimdi 4 milyona yakın emekli var.